Herkesin peşinde olduğu bir tek şey var bu dünyada: mutluluk. Ben mutlu olmak istiyorum. Ben huzurlu bir yaşam sürmek istiyorum. Ne yapmam lazım? İmam Fahreddin Razi tefsirinde mutluluğu üçe ayırmıştır. Mutluluğun bir tanesi ruhani mutluluk, ikincisi bedeni mutluluk, üçüncüsü harici mutluluktur. Ruhani mutluluğu elde edebilmek için Allah'ın istediği sistemde yaşamak zorundasın. Onun emirlerine göre hareket ettiğin zaman, ibadetlerini yerine getirdiğin zaman, haramlardan sakındığın zaman Allah ruhuna mutluluk verir. Ve bunu hiçbir insan veremez. İkinci mutluluk ne? Bedeni mutluluk. Sağlıklı bir yaşam sürersen, hastalanmazsan ve çirkin görünmeyen bir insansan bedeni olarak mutlusun demektir. Bu da ikinci mutluluktur. Bir mutluluk daha var, harici mutluluk. Etrafındaki insanlar huzurluysa, hastalıkları yoksa, geçimlerini temin edebiliyorlarsa, kimse kimseye muhtaç değilse, çoluğun çocuğun varsa, ailen yuvan kuruluysa, anan baban yanındaysa sen mutlusun. Üç tane mutluluk kardeşler. Bu üç mutluluğun ana merkezine ruhi mutluluktur. Ruhi mutluluk olmadıkça bu diğer iki mutluluk adamı tatmin etmez. Saydığım bedeni ve harici mutluluğa sahip olan insanlar birçoğu ruhi mutluluğa sahip olmadığı için, yani Allah'ın yarattığı ve sadece Allah'ı bulmakla, onu tanımakla tatmin olan içimizdeki o kuvvet, ruh, çıktığı anda el kol hareket etmiyor. Bu kuvveti tatmin etmek için gerekli şartları yerine getirme, getirmediğimiz zaman razı olmuyoruz. Hiçbir halimizden razı olmuyoruz, mutlu olamıyoruz. Ve çözümü Allah'tan başka yerlerde arıyoruz. Uyuşturucu, içki, zina, kumar. Şeytanın amelleri. Şeytan işi birer pislik denen Kur'an'da ameller, fiiller. Bunlarla kendimizi avutmaya çalışıyoruz. Ama yine de avunmuyoruz. Bütün o mutluluk geçici hal narkozun etkisi geçinceye kadar. Sabah bir uyanıyorsun, içkinin tesiri geçmiş, zinanın tesiri geçmiş, narkozun tesiri bitmiş, mutluluk gitti. Yine ben, yine aynı gün, yine işe gideceğim, yine aynı karamsarlık. Ne yapman lazım? Ruhunu mutlu etmen lazım. Ruhunu tatmin etmen gerekiyor. Ruhu nasıl tatmin edeceksin? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Muhakkak ki kalpler ancak Allah'ı zikrederek tatmin olur. Nasıl? Yoga yaparak diyor mu Allah? Allah bu kitapta yoga yaparak tatmin olur diyor mu? Halı saha maçına gidersen tatmin olur diyor mu?
Her hafta on maç seyredersen ruhun tatmin olur. Var mı böyle bir ayet? Yok. Bir şey söylüyor Allah. Ancak Allah'ı zikredersin. Zikrin manası çok geniştir, çok derindir. Namazlar kılınacak, oruç tutulacak, tesbihat yapılacak. Yani Allah, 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 la ilahe illallah, subhanallah, bu gibi zikirler yapılacak. Haramdan sakınılacak. Allah hatırlanacak. İnsanlara hak ve sabır tavsiye edilecek. Zikrin manası çok derin, çok geniş. Bunlar yapıldığı zaman ruh ne oluyor? Ruh huzura eriyor, ruh rahatlıyor ve tatmin oluyor. İşte bu kul zahiri şartlarda fakir bile olsa, çocuğu olmasa bile, hanımı olmasa bile, yahut da bedenindeki bazı şartlarda sıkıntı olsa bile diyor ki Allah'ım sana hamdü senalar olsun. Beterin beteri var ya Rabbi. Kötünün kötüsü var ya Rabbi. Bu dünyada başımıza gelen ne kadar kötülük varsa bilin ki onun bir misli daha kötüsü var. Şu halde seni Allah'ın sana verdiği nimetlere şükretmekten alıkoyan sebep nedir Müslüman kardeşim? Allah aşkına bu soruyu kendine sor.